Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bir önceki yani birinci bölümümüzde buralara taşınak demiştim. Ben baya yani en fazla bir, iki, üç, dört yani altı yedi saat çalıştım ve baya bir ağaç kestim ve şu taraftan bir ufacık bir e, alan açtım. Şurada aa, inekler falan koyunları getirdim arkadaşlar. Bak şu ilerlerde inekler koyunlar ve şu yanlarda inek koyunlar çok. Ve şurada bir inek var. Neyse. Arkadaşlar. Ben kaç bölümde şu ağacı şey, birinci bölümün beri diyorum şu ağacı kırayım şu ağacı kırayım diyorum. Bir türlü vakit olmadı. Şu ağacı artık kırayım da şey olsun. Çünkü arkadaşlar oradan atlarken şu ağacı takılma şansım oluyor. Neyse. Arkadaşlar şeker kamışlarını çoğalttım. Ama e, bir an önce şeye geçmemiz lazım arkadaşlar. E, bir an önce köylü farmına geçmemiz lazım. Hızlıca gelişmemiz lazım. Bir, e, üçüncü bölümümüzde büyük ihtimal evi yapmaya artık başlarım ya da malzemesini toplarım. Çünkü arkadaşlar bakın. E, bak şimdi arkadaşlar yani şuradaki çıkan bütün ağaçların hepsi şurada yani. Daha da vardı yani buradan şuraya kadar daha vardı. Çoğunu çitlere falan kullandım. Odun falan bir şeyler için kullandım. Bugün ee, maden ve çiftlik yapacağız sizinle arkadaşlar. Yani şu karşı tarafa çiftlik yapacağız. Bunları bir toplayalım öncelikle de. Tarlamızı da öncelikle bir toplayalım arkadaşlar. Tarlasız olmaz. Şimdi bizde bayağı bir ee, ledin var mı ledin? Yok. Hmm. Şimdi biraz şu, en son orada şey yaparız arkadaşlar. Ee, şöyle yapmayı düşünüyorum ama bizde bayağı şey varmış. Boş ver ya. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Abi ben maden yaptım birazcık da. Şöyle on yedi. on yedi de burada. Toplam otuz dört tane. Ve işte zırt da çektik işte arkadaşlar. Ben bölüm çıkışında birazcık madene falan indim işte. Birazcık geliştim. İki defa öldüm arkadaşlar. Levelim az gördüğünüz gibi iki defa öldüm. Bir tanesi şu dünkü bölümde bir tane video çekecektim aslında bugünü. İkinci bölümünü. Şu orada öldüm arkadaşlar. Bütün malzemelerim gitti. Yapacak bir şey yok dedik.
Çiğ yemeklerimizi şuraya, gereksizleri yemeklerimizi atalım. Şunu da şöyle yapalım. Fazla uzatmadan e, bir tane kürek yapacaktık. Öncelikle küreği unutmayalım. Şuradan bir kürek yapalım şöyle. Şuradan da odunumuz var mı? Odun. Allah Allah. Garip. Nasıl bizim çubuğumuz yok ya? Şuradan tane kürek. Küreğe ne, ne yapacaksınız derseniz arkadaşlar, şunu şöyle atak. Toprak, muz, ıvır zıvır. En son zaten madene gidince şey yaparız. Bugün arkadaşlar o elmas başarımını halledeceğiz. Şu çıkar. Ha, buraları e, ıslanması lazım. Islanması için de buraya toprak koymamız lazım. Hemen şöyle bir toprak şöyle kırıverelim. Yeter. Neyse. Neyse o oraya olsun. Ee, şuradan büyük yapacağım arkadaşlar. Yeter. Birazcık büyük yapalım ki koyunlar rahat etsin. Birinci bölümde zaten görmüştüm. Hemen yakalayıvermedim arkadaşlar. Şöyle. Tahminen bu video toplam yirmi yirmi beş dakikada yarım saat bile olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle kıralım arkadaşlar. Şöyle ben bir kırıp geri geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yayını kontrol edelim. Tamam. İyi. Neyse. Ee, arkadaşlar e, yaptım iki tarafı da sanki eşit eşit oldu gibi olmadı gibi bilmiyorum. Şimdi e, şu koyunların iki tanesi e, iki tane bakacak şekilde keselim. Yani şöyle arkadaşlar. İki tane beyaz kalmasını istiyorum. Gri kes. Bunu da kes. Bunu da kes. Ee, bunu da kes. Bu dursun. İneklerden de kesek. Hayır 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 hayır. Oo, arkadaşlar gaza geldim. Gelin.
Arkadaşlar olmasa ben bunları yerine sokup geri geleyim. Arkadaşlar devam edelim. Ee, bayağı bir yer yaptım. Şuraya çıkan çitlerin fazlasını şuraya koydum. Şuradaki çitleri kırdım. Şunu alalım, şuraya geri koyalım. Şuraya koyalım. Bir de ilerideki şeye koyalım. Falan. Oyunları da buraya koyunları falan taşıdım. Şimdi hemen bunları çiftleştirelim. Sonra hemen madene ineceğiz arkadaşlar. Yine elmas bulacağız. Elmas. Ben yani dün aslında elmas şeyi yapacaktım. Ee, hiç elmasa inmem, yani elmasa inme şey yapacaktım. Maden yapacaktım. Arkadaşlar yani ee, zombiler çok vuruyor. Yani zırhsız gittim aşağı. Yani öldüm bir kere size dediğim gibi öldüm. Hemen şunları şöyle atalım. Bunu alalım. Kalkanımızı alalım. Her ihtimale karşı kalkanımızı almazsak. Bunu da alalım. Meşale, meşale, meşaleden otuz tane alalım. Ee, çubuk var. Tamam. Ee, arkadaşlar e, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yemeğimiz var. Tamam. Odumuz var. Baltamız tamam, sıkıntı yok. Umarım aşağıda bir mineshaft'e karşılaşırız. Onu istiyorum. Bak bu tarafta bir maden gibi bir giriş var. Aşağısı biraz tehlikeli olduğu için şöyle bir yer yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Buranın çevresini biraz kırıp şöyle. Şöyle. Çiftli çiftli. Şöyle. Neyse arkadaşlar ben şu aşağı ineyim ve şu kömürleri toplayıp sonra devam edelim. Evet arkadaşlar yaklaşık yarım saattir şuranın aşağı inip ve şuranın merdivenine uğraştım. E, kazma yaptım iki tane daha. E, şöyle. Hadi artık iki elmasımızı bulalım bakalım. Şöyle birazcık gidelim. Arkadaşlar çoğu arkadaşımız e, böyle bir taktik bilmiyor. Yani bu taktik bir arkadaşlar. Taktiği size göstereceğim. Buradan öncelikle bayağı bir gidin arkadaşlar. Tavsiyem bayağı bir gidin. Ee, kaç canı kaldı? Son bir canı kaldı arkadaşlar. Bak bu kesinlikle böyle yerlere fazla girmeyin. Ben gireceğim ama sırf elmas için. Kesin elmas vardır da. Peki bakalım. Belki spawn'dır yeri de buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar tüh.
Topuk. Boş ver, gitmiyor arkadaşlar. Tamam, vazgeçtik. Ben devam edelim. Arkadaşlar yani buradan dümdüz gidin. Ya maden çıkarsa kesinlikle madenin köşelerine falan bakın. Allah. Abi ya da uçtan bakacağız arkadaşlar. Demir çıktı. Demirleri toplayalım. Ayakta demir buldum, birkaç tane sandığa atmışım. Fazla oyalamadan buradan hızlıca çıkalım. Şurada da varmış demir. E, ne oyunda ne alırsanız bu da kârdır arkadaşlar. Umarım bir nokta on yedi nokta yedide bir sürü sıkıntı çıkmaz inşallah. Madenlerde inşallah ilgili bir şey çıkmaz. Sadece harita modu indirmeyi düşünüyorum bir de. Modsuz Survivor diyoruz ama bilmiyorum. Harita modu indirme şansım var arkadaşlar. Yani mesela e, bu ya belki indirmem, bilmiyorum arkadaşlar. Yani adı üstünde modsuz Survivor yok, indirmeyeceğim arkadaşlar, vazgeçtim. Hele bir gelsin bir nokta on yedide. Arkadaşlar ben şöyle bir şey duydum. bir nokta on yedide e, aranızda bilen arkadaşlarımız varsa çip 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 bir iki sekiz tane mi? Oo dokuz on galiba. İlk sekiz demiştim arkadaşlar. Hatırlamıyorum ben onu dedim. Güzel. sekiz elmasımızı bulduk arkadaşlar. İşte şunu toplayalım arkadaşlar. Şimdi size taktiğimi göstereceğim. Sonra biz birazcık daha elmas bulunca sonra devam edeceğiz arkadaşlar da. Önce size şu taktiğimi gösterip ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar sinek geldi, kusura bakmayın. Arkadaş sinek gider misin? Beni rahatsız etme. Öldü sinek arkadaşlar. Beni sinek rahatsız ediyor ya. Arkadaşlar. Allah'ım yarabbim sen bana akıl ver ya. Arkadaşlar sonra buradan böyle bayağı, buradan da böyle bayağı gidin. Sonracığıma işte bu karşıdan da bayağı bir gidin. Taktiğimi göstereceğim işte şimdi. Benim çok maden taktiklerim bunlar. Ee, aslında bu benim ait değil. Videolardan görüyorum çoğunlukla. Videolardan öğrendim. Bu taktik çok iyi. Ben böyle çok elmas buldum. Buradan en fazla git, gidebildiğiniz kadar gidebil yani. Bakın kas kas yüz canı varmış kazmanın. otuz daha işte yirmi otuz daha gidin. Şöyle. Arkadaşlar bak şu kazmanın canı doksan bir. Ben bunu bir altmışa indirip kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar devam edelim. Bir tane maden gördüm. O madene girek dedim.
Arkadaşlar madene şöyle çok sıkıntılı videolarda. E, aniden mesela hem videoyu hem şeyi kontrol ediyorsun. Sonra arkadan bir creeper geliyor. Boom. Allah kaç. Ya aşağı inerken kılıç yapacağım ya. Ah be öldüm. Bak buraya inerken öncelikle önce şöyle bir kalsın ki belki lav mav çıkabilir. Sonra sizi G G yapmasın arkadaşlar. Bu da elmas olabilir ya. Bir gibi ama. Hadi köşeden elmas bulayım diyecektim. Şansı yok. Arkadaşlar bir de yeni bir seriye başladık, haberiniz olsun. Adı Titanium. Zaten daha önce de başladığımız için hiç sıkıntı yok. Ee, Koray abim ve ben ikimiz beraber bir Tera'da bileti aldık arkadaşlar. Orada e, bir tane e, S P yeri yaptık. Yani spandırımız var altı yedi tane. E, az da biz yine zamanla yükselteceğiz arkadaşlar çalışıp çalışıp. Bir tane iksir farm yaptırıyorum bu akşam. Yapacağız arkadaşlar. Yap, yapacağız aslında, yap birini yaptırmayı düşünüyorum. E, bölgesini ayarladık sadece. Yapılması falan kaldı. O da yapılma aşamasında işte arkadaşlar. Onun videosuna gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abi için yorumlara yazın. O video gelsin, o video gelsin deyin. Yani size fikirlerinizi verin arkadaşlar. Neler yapabiliriz böyle. Daha değişik şeyler yapabiliriz mesela yap olarak söyleyin yani. Ben yemeği almayı unutmuşum arkadaşlar ya. Of of. Nasıl geri yine döneceğiz. Şimdi geri dönmeden önce arkadaşlar şurayı şöyle bir kapatalım. Hatta şuradan yapalım arkadaşlar. Ha, e, kazmayı kırdık neyse de arkadaşlar ben altmış değil biraz daha e, gittim. Sonra bak şura değil, şurayı kapattık, şöyle kapatalım. Buradan şu buradan da bayağı bir gidin. Hani böyle gidebildiğiniz kadar gidin. Bu bir taktiktir arkadaşlar. Unutmayın, şu kalkanı çıkartalım. Böyle.
Böyle birazcık gideceğiz işte arkadaşlar. Bu gittiğiniz diğer tarafın yoluyla aynı hızla yol olursa daha iyi olur. Nasıl diyeyim yani mesela. E, dur göstereceğim arkadaşlar. Ee, şöyle. Levellerimizi kasalım. Level de sırf level için yani. <laughs> Yani X P için. Şöyle. Hemen hızlı arkadaşlar çok git e, bakayım yakın mı? Yakınmış, dur dur yakın belki. Yakınmış, yakın, tamam. Şimdi arkadaşlar buradan gittik, tamam mı şimdi? Şöyle yapalım. Gittiğimiz yerden şuradan değil. Buradan değil. Buradan. İki tık iki tık. Ta kazdığımız sonuna kadar çıkacak arkadaşlar. Onun için ben öyle yaptım. O bayağı kadar yol nasıl diyeyim yani mesela bu, bu kadar gittiyse o da o kadar gitsin. Yaptığımız uzun yol. Yani burayla aynı olsun ama buralarında elmas çıkma şansı yüzde yirmi çıkıyor. Yani yüzde kırk da çıkabiliyor. Yani bu şanslıysanız çıkar. Bir de elinizde servet kazma olduğu zaman ıh, tadından yenmez. Bakalım elmas çıkacak mı? Bir, bir arkadaşlar ben buraları bir kazayım. Ee, sonra bir gelin, belki elmas çıkar, belki başka bir şey çıkar. Arkadaşlar e, oradan kazarken bir tane madene girdim. Madene sanki bir şeyler var gibi. Bir tane elmas kazma yaptım. Dört tane obsidyen kazdım şöylerde. Böyle yaparken dikkat edecek arkadaşlar. Sonra orada yukarıda okçu mokçu olur. Bizi geliyor zaten, duyuyorum. Ne öldür ölmez şeymiş bu da ya. Arkadaşlar bakın madene gireceğiniz zaman da şöyle bir şey yapacaksınız. Şu taktiği de vereyim size. Bunu şöyle alın. Sonra yürü yürü yürü. Dur.
Arkadaşlar. Çok büyük maden arkadaşlar bura bize iki ay üç yeter ya. Bunları biraz aydınlattık arkadaşlar. Bunlar ne? Tarafa da gidelim. Of. Bunlar, altınlar, kömürler. Kömür demişken bize bayağı bir kömür azaldı. Bir aşağı inmiyor. Of, kanyon galiba bu. Even de olabilir. Ne diyorlar işte arkadaşlar, yorumlara yazarsınız. Altın da var. Altın da bak. Altın aldıktan sonra videonun artık sonuna geliriz arkadaşlar. Ay ya arkadaşlar, ben burada var ya tüm demirlerimi buradan karşılarım yani. <laughs> Neyse. E, arkadaşlar şu altınlar tarakla videonun sonuna gelelim artık gerçekten. Kaç dakika oldu video ya maşallah. Şöyle şöyle son bir kez arkadaşlar tamam yeter yeter. Abartmaya gerek. Arkadaşlar benim suçum yok. Altını alak dedik. Altı çıktıkça altı çıkıyor. Böyle bir şans gördünüz mü hayatınızda ya? Neyse gerçekten bu sefer son. Şundan aldıktan sonra. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ee, Modsuz Survivor'ımızda maden yaptık ve çiftliğimiz çiftlik mi çiftlik artık, evet çiftlik yaptık. Bir de tarlamızın olduğu yeri düzenledik. E, ben bölüm çıkışında buralardan biraz malzeme kasarım, bir de elmas kazma, bir de obsidyen ve beş tane de elmas ve birkaç tane de en yakın o stek yakın demir topladık. Neyse, bu serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like butonunu parçalayın ve bu videoyu toplam on beş ile yirmi like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Bye bye.